Siz bölücü insanlarsınız.
Hadi ya teyzeciğim. Hadi ya. Hadi ya. İşinize gelmeyince bölücü. Hadi ya. Hadi ya.
Erdoğan
Hadi ya. Bana el kol yapma. Yaşınıza hürmet ediyoruz diye sen benim üstüme falan da yürüyemezsin. Sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşıyorsun. Kendinize gelin ya. Sen ne yapıyorsun abicim ya?
Peki. Belli etmişsin hanımefendi.
Neymiş benim safım teyzeciğim? Ne oluyor biz eleştirince neyin safında oluyoruz?
Sen safın belli zaten.
Ne oluyoruz biz eleştirince?
Ama müzmin muhalif diyor sana.
Safın belli. Sen neye eleştiriyorsun ki?
Evet.
Neye eleştiriyorsun?
Ekonomiyi eleştiriyorum.
Müzmin muhalif.
Hükümeti eleştiriyorum.
Ekonomi yüksek olsun.
Bir vatandaş olarak bu benim hakkım.
Ekonomi yüksek olsun. Toprağın elden gittikten sonra ekonomi ne yapacaksın? Ekonomiyi ne yapacaksın?
Geçinemeyince ne olacak?
Niye geçinemiyorsun?
Sen geçinebilir.
Herkesin altında araba var.
Burada geçinemeyen insan. Ha buna mı getirdik ekonomiyi şu anda?
Herkesin altında araba var.
O zaman hepimiz zengin miyiz?
Evet. Kimse aç demesin.
Geçinemediğini söyleyen insan.
Sen geçinemiyor musun?
Benim ekonomim iyi diye herkesinki niye olduğunu mu anlıyorsun?
He? Benim de iyi. Çok şükür.
Tamam sen konuşursun bak böyle.
Aylığım yok, yıllığım yok, hiçbir şeyim yok.
Geçinemeyenler de var.
Dul bir bayanım ama ben yine de iyi, yine de iyi.
Nasıl geçiniyorsun teyzem o zaman ekonomi değil?
Bak Türkiye'de kavga, toprağını ver, toprağına sahip çık, aç kal.
Aç bırakmazlar.
Tamam mı? Aç kal.
Türkiye'de toprağına sahip çık.
Niye vatandaşlık satıyoruz biz?
Aç kalmıyorum diyor zaten.
Biz neden vatandaşlık satıyoruz?
Aç kalmıyorum.
Devlet yardım ediyor.
Ablacığım. Devletten maaş alıyorum. Erdoğan bana bakıyor. 65 aylığı alıyorum. Belediyelerden erzak alıyorum. Evet.
Peki ben de diyorum ki vatana sahip çık diyorsun ya, biz niye vatandaşlık satıyoruz o zaman vatana sahip çıkacaksak?
Heh, tamam mı? Siz bölücü insanlarsınız.
Hadi ya teyzeciğim, hadi ya, hadi ya. İşinize gelmeyince bölücü. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Bana el kol yapma abicim. Bana el kol yapma.
Bir dakika.
Hiç sakin sakin.
Erdoğan'ı, ya hayır bir dakika.
Hiç gerek yok buna.
Bak yayınla, yayınla.
Tamam sana göre öyle olabilir.
Yayınla, yayınla.
Tamam.
Öyle hareket yapma.
Yayınla.
Tamam sen sevme Cumhuriyeti abicim. Sen sevme. Sen sevme Cumhuriyeti.
Erdoğan'ı devirmek için ya
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşıyorsun. Sev ya da sevme. Benim de öyle üstüme falan yürümeye kalkma. Yaşına hürmeten bir şey demiyorum. Bir dakika teyzeciğim. Yaşınıza hürmet ediyoruz diye sen benim üstüme falan da yürüyemezsin. Sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşıyorsun. Kendinize gelin ya. Söyle teyzem.
Erdoğan'ı devirmek için her
Pardon abicim.
2002'den önce niye yapmıyorlardı?
yola başvuruyorlar. Tamam mı?
Ne yapıyorlar? Bir dakika, bir dakika.
Al.
Bir dakika.
Ekonomi.
Ben teyzeyi
Yapmıyorlardı.
Bir dakika.
dinliyorum.
Hastane yapmıyorlardı.
Oh, gel teyze.
Peki Erdoğan yok bir dakika.
Hastane yapmıyorlardı. Niye yapıyorlar?
Duyalım seni diye diyorum.
Bu pahalı zamları Erdoğan mı veriyor?
Kılıçdaroğlu ne diyor?
Ya teyzem bir dakika.
TSK Genel Müdürü.
Teyzem rica ediyorum.
Bu zamları Erdoğan mı? Bu zamları Erdoğan mı yapıyor?
Allah mı yapıyor?
Ya ağababalar yapıyor. Bu marketlerin şok,
Kim yapıyor teyzem?
Ev kiralarını kim yapıyor?
şok, A101 hep böyle var ya.
Ev kiralarına zam.
Çok dayama, çok Ağzıma getirdim.
Teyzem duyamıyorum seni. Ne yapıyorsun abicim ya?
Yapıyor.
Mesela marketler şu an niye %50 indirim yapıyorlar?
Marketler. Evet. Sahtekarlık yapıyorlar, üçkağıtçılık yapıyorlar.
Boykot var, değil mi? Filistin'den dolayı İsraillerin boykot var ama şimdi aynı markalar o boykot yapılan markalar %50 indirim yapıyor.
Ah teyzem çok ben sana sorayım şimdi abim, gel sen. Hayır, ona da soracağım.
Ya arkadaşım sen madem %50 indirim yapıyorsun niye bu kadar pahalı?
Beni dinleyecek misin şimdi? Sen hiç beni de dinlememiştin ki öteki. Beni dinleyecek misin?
E söyle.
Sen şimdi bana çok pardon, vatan haini bilmem ne zar süt ne gelirse söyledin. Saçımdan vurdun. Saçımdan
Ben vatan haini demedim. Nereden çıkarttın onu?
satılmış dedin, saçımdan vurdun bilmem ne.
Vatan haini nerede dedin?
Şimdi ben sana bir şey soracağım.
Nerede vurdun? Abi bir dakika, nereden çıkartıyorsun?
Röportajda demiştin ya bana, biz seninle konuştuk.
Hayır öyle bir şey yok. Ne?
Satılmış dedin, daha ne diyeceğim be abim?
Hayır satılmış falan demedim.
Dedin.
Sen dedin ki bize ne Filistin'den, öyle dediğin halde ve bunu bize ne dedin?
Mitingden bahsettim ben. Ha, mitingden.
Filistin'den bize ne?
Sen bana satılmış dedin.
Sonra ben geldim sana bunu sana söylediğimde sen şunu dedin.
Bak ben seninle bir dakika ama dinle. Ama dinle.
Dinle ama inkar ettin.
Dinleyeceğim mi? Ama ben soru sormadım.
Ama inkar ettin.
Daha soru sormadım sana.
Filistin'den bize ne demedim dedin. Demedin.
Mitingden bahsettim zaten. Çok pardon, bir dakika.
Bir dakika.
Şimdi hayır biz ama ablacığım bir tane bir sorumu sorayım mı?
Ben senin sorularına cevabını vereceğim. Bir dakika, bir dakika.
Bir müsaade edin bana.
Ben bir şey soracağım.
Şimdi sen de çok pardon boykot dedin, edelim dedin.
He.
Hayır boykot ediyoruz.
Bak şunu dedim. Boykot yapıyoruz ya. Şimdi bu boykot yapılan markalar nedense, dinle, nedense indirime girdi.
Bir sorumu sorayım mı ya?
Hem de %50 büyük indirimler yapıyor. Peki madem sen bu indirimi yapabiliyorsun, neden %100 karla satıyordun ya?
Bir şey sorayım mı artık ben?
70 liralık malı, 35 liralık malı neden 70 liraya satıyordun?
Abicim soru soruyorum.
Buyur.
Mercedes İsrail'e 1 milyon dolarlık bağış yapmış.
He.
Şimdi herkes Mercedes'lerinden iner mi sence? Hadi boykot edelim.
Almasın, almasın. Sen şu an sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Yönetenler, tepedekiler Mercedes'e biniyor. İner mi şimdi? Hadi boykot edelim, inelim.
Sen Kılıçdaroğlu da biniyor, Meral Akşener de biniyor, o da biniyor, o da biniyor.
Hepsinden bahsediyorum.
Sen şimdi bak
Hepsinden bahsediyorum. Ben particileştirmiyorum orayı.
o zaman niye TOGG'a karşı çıkıyorsunuz?
TOGG'a binsinler, var ya TOGG'umuz, binelim.
Ha? Hayır hayır. TOGG'a niye?
Mercedes'leri, Audi'leri bırakalım, TOGG'a binelim.
TOGG yapılırken neden karşı çıkıyordunuz?
Ben mi karşı çıktım?
Fabrikaya inanmıyordunuz.
Nereden biliyorsun?
Trafiğe çıktı. Bu İtalya'dan geliyor diyordunuz.
Soruma cevap versene.
Söylüyorum ben sana. Sen devlet yapıyor.
Soruma cevap versene. Hepsi insin mi Mercedeslerinden?
Yapıyor. Yapıyor.
Hepimizin insin mi Mercedeslerinden?
Bütün hepsi yapıyor. Hepsi.
Oğlu İsrail'e olan ortaklığını bitirsin.
Ha?
Anladın mı? Ha, yok anam, gidiyorum.
Ha? Hepimiz inelim mi Mercedes? İnsinler Mercedes'ten. Boykot dediğim böyle olur.
Arkadaşım boykot dediğin, sen şimdi demagoji yapıyorsun.
Devletin başındaki yapacak.
Tamam. Çok uyanık bir kızsın ama çok demagoji yapmayı seviyorsun.
Neyin demagojisi ya? İnsin hepsi Mercedeslerinden.
Sen şimdi önce yapabildiğini yapacaksın. Öyle Mercedes'i sen bugüne kadar almışsın, Mercedes'i bilmem neyi. Bunu bırakalım. Öyle kolay değil.
Bırakalım, boykotsa böyle olacak.
O zaman sen 50 sene önce yapacaktın TOGG'u. Şimdi değil.
Boykotsa böyle olacak.
Sen TOGG'u yapsaydın 50 sene önce boykot yapardın.
Abi hiç 50 sene önce işgalcilerden ülke kurtarıyorlardı.
Sen şimdi yapmamışsın. Kim hangi 50 sene önce?
Çok vakitleri yoktu abicim. Gel ablam söyle.
Hayır.
Tayyip Erdoğan dediğin kişi yani bu ülkeye bir şeyler yapmadı mı? Atatürk'ten sonra diğerleri gelen başbakanlar şunlar bunlar geldiler. Yani bunun kadar bir şey yapan oldu mu? Sana ekonomide, hastanede yani ülkemize şu Atatürk'ten sonra ya diyelim hadi Cumhuriyet'ten sonra diğer parti başkanlarını bir göz önüne alalım.
Ne kadar yapan? 20 yıldır yöneten o zaten.
Ama yöne yaptı da ya, diğerleri niye yapmadı? Hep ceplerini doldurdu.
Şimdi size göre hastane yapılması, okul, cami açılması, yol yapılması bizim alkışlamamız gereken şey.
Alkış, evet, alkışlanıyor. İyi.
Atatürk zamanıyla kıyaslıyorsunuz ya, o zamanın ekonomisiyle, Atatürk'le değil o zamanla diyorsunuz ya.
Kıyaslamıyorum. Atatürk'ten sonra bak en iyi gelen lider, en iyi bir şey yapan hizmet bu.
Hanımefendi yol medeniyettir biliyor musunuz? Yol deyip geçmeyelim. Yol, hakikaten yol medeniyet.
Geçemediğimiz parasını ödeyemedik.
Ya deme öyle deme. Orası ya ama niye diğer yoldan gidin?
Ama bakın şimdi öyle deme değil. Ben de vatandaş olarak eleştiriyorum.
Diğer yoldan gidin.
Efendim?
Diğer yoldan gidin.
Ben yol yapılmasına karşı değilim. Yapsın zaten. Sosyal devlet gereği bu yapılması lazım.
Ya yap işte devlet demiş yani.
Buna fahiş fiyatlar ödenmesine karşıyım ben. Sen de geç, ben de geçeyim. Daha kısa yoldan gidelim.
Bedava olan yoldan git.
Bak ben 26 yıl kaldım. Almanya'da kaldım ben. Yani ben vatanımı çok sevdiğim için kesin dönüş yaptım. Döndüm buraya. Hakikaten yani ben 2 sene önce geldim. Daha önce daha güzeldi. Şimdi Türkiye daha güzeldi eskiden.
Türkiye mi daha güzel?
Şimdi daha çok böyle bir pahalılık var. Hayat şartları bayağı zorlaşmış. Ben bile iki maaşımla zor geçiniyorum. Hanım da benim emekli.
Oh, çok şükür ya, biri bunu söyledi.
Ya ben ama doğru bu, gerçek bu. Bunu bir gizleyemeyiz ki. Ama şu demek değil ki bu. Bizden de beterleri var. Bunu da hani düşünelim.
Neden iyi örnek almıyoruz beyefendi? Biz niye hep beterdeyiz?
Ben ama niye örnek alayım? Almanya'ya mı örnek alayım?
Niye yukarı çıkamıyoruz?
Ya biz ne zaman Almanya'ya örnek alabildik ki? Biz onun ayarını hiç olmadık ki. Siz bugün Almanya Türkiye'yi kıyaslayamazsınız.
Neden olmadık sizce?
Ama Almanya bak şimdi Alman devleti, Alman halkı biraz milliyetçi insanlar. Niye biliyor musun? Onlar kaç sene devletlerine çalışmış.
Tamam.
Savaştan sonra Almanya her taraf yıkılmış bombardımandan. Anlatabildim mi söylemek istedim yani? Biz de hangi hepimiz milliyetçiyiz diyoruz ama hepimiz cebimizi düşünüyoruz önce. Öyle değil miyiz yani?
Bence doğru ama diğerlerinin fikrini bilemem.
Ya ama ben genel konuşuyorum. Biz genelde hep cebimizi düşünüyoruz. Ama bana yamuk yaptı, aa benim cebime para girmedi, hep bundan yola çıkıyor. Demiyoruz ki ya vatan için bir şey yaptı. Anlatabildim mi? Ha, vatan için bir şey yaptı.